Herkese merhaba. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak bayramlaşıyoruz. Aslında biz bu bayramlaşmayı dün Maltepe'de yaptık. iki milyon kişiyle birlikte bayramlaştık. Ee, bugün de onun devamını burada sürdüreceğiz. İnşallah çok daha güzel günlerde, aydınlık günlerde bayramlaşma dileğiyle herkesi kucaklıyoruz, herkesi buraya çağırıyoruz. Hep birlikte yol yürüyoruz. Çok teşekkür ederim.
E, tüm komşularımızın Ramazan bayramını en içten dileklerimize kutluyoruz. Bir bayrama daha eriştik. E, Ramazan ayı içerisinde tuttuğumuz oruçların, kıldığımız namazların, ettiğimiz duaların kabul olmasını e, özellikle Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Bu Ramazan bayramı dostluğun, arkadaşlığın pekiştiği bir bayram. Dargınlıkların yok olduğu bir, bir bayram. Bu bayramı en içten dileklerimizle kutlayıp bütün küskünlüklerin gitmesi, yurtta sulh ve cihanda sulhun tekrar gelmesi için tüm dualarımızı ediyoruz. Herkesin bayramını tekrar tekrar kutluyorum.
Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Herkesin bayramını kutluyorum. İnşallah sağlık ve afiyetle güzel bir bayram geçirirler ve nice bayramlarda kavuşmak üzere diliyorum. Bayramdan sonra da tüm hemşerilerimi belediyeye kahve içmeye bekliyorum. Nice güzel bayramlara inşallah.